Beşiktaş bin dokuz yüz üçte değil bin dokuz yüz on birde futbol kulübünü kurdu. Daha önce jimnastikti diyenler için hazırlanmış bir video. Beşiktaş bin dokuz yüz üçte Beşiktaş Osmanlı Jimnastik Kulübü olarak kuruldu. bin dokuz yüz on birde adını değiştirip Osmanlı kısmını kaldırdı. Beşiktaş Futbol Kulübü'nü bin dokuz yüz dokuzda kurdu. Öte yandan Fenerbahçe ve Galatasaray'da bin dokuz yüz yedi ve bin dokuz yüz beşte futbol kulübü olarak değil spor kulübü olarak kuruldu. Fenerbahçe bin dokuz yüz dokuzda sarı beyaz olan renklerini sarı lacivert yaptı ve bin dokuz yüz onda futbol kulübünü kurdu. Galatasaray ise bin dokuz yüz beşte spor kulübü olarak kuruldu. Resmi olmayan futbol liginde bin dokuz yüz on ikide resmi futbol kulübünü kurdu ve Galatasaray Kulübü'nün kurulduğu Galatasaray Lisesi'nde ilk kurulan spor branşı jimnastiktir. Galatasaray Lisesi'nde futbol sekizinci branş olarak bin dokuz yüz dörtte kuruldu.